Kuş Ölür. Senin şarkının ismi aslında. Bu sözden yola çıkarak mı oldu? Bize hikayesini anlatır mısın?
Füruğ altmış yedi yılında trafik kazasında kaybettiğimiz çok değerli İranlı bir kadın şair.
Evet. Çok önemli hem de.
Ee, aynı isimli şiirinde, Kuş Ölür Sen Uçuşu Hatırla isimli şiirinde e, biraz da karamsar bir yerden bakıyor aslında aşka ve çok e, nefret dolu cümleleri de var.
Evet.
Bu şiiri ilk okuduğumda, bu cümleyi ilk duyduğumda dedim ki yani bunu hayatımın bir kısmında, bir şarkımda, bir şiirimde, bir yerde kullanmam gerekiyor. dört beş sene kadar oldu ben bunu yazalı. O hafta da bir arkadaşıma, ben genelde etrafımdaki insanlardan böyle kelime isterim. Ee, birer ikişer kelime isterim, böyle beyin fırtınası olsun diye.
Ha.
Bir arkadaşımdan rica ettim, bana bir kelime söyler misin diye. Kuş dedi, tam onun, bunun üzerine. Bu bir tesadüf olamaz dedim ve bu besteyi yaptım. Demlendi. O beste değişti zaman içinde, sözleri böyle biraz değiştirdim, oynadım üzerinde vesaire. Bugüne kısmet oldu çıkması şarkının. Ee, çok da değerli bir klibi oldu. Teknolojinin yardımıyla beraber sağ olsun e, Mustafa Köksalan yönetmenim çok değerli. Ee, beni aile albümümün içine video olarak koydu.
Biliyor musunuz klibin nasıl olduğunu?
Ee, atıyorum
Ha, yok.
Ben de bugün öğrendim.
annemle babamın işte düğün arabasındayım.
Öyle mi?
Onların arabasını ben kullanıyorum.
Oo, çok iyi.
İşte anneannemle dedemin e, altmış yedi altmış sekiz senesinde işte Zeki Müren'i dinlemeye gitmişler.
Çok iyi.
Bir akşam yemeğinde oturuyor, yanında oturuyorum.
Ya.
Şimdi bu laf bana çok nostaljik bir yerden aralıyor geçmişi.
Çok.
Yani o yüzden e, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak dedik. Aslında önce aklımızda Yeşilçam vardı. Fakat bu aile albümü fikrini deneyince, şarkıyı öyle dinleyince tüylerim diken diken oldu yani. Çok daha duygusal.
Çok da güzel söylemişsin. Geriye dönüp baktığımda özlemle andığım çocukluğum ben doğmadan önce yaşanmış, keşke orada olsaymışım diye sızlandığım büyük güzel anlar var.
Teşekkür ederim.
Artık onlardayım, oradayım demişsin.
Hı hı.
Şarkıyı da çok güzel söylemişsin. Ee, ama bizimle buluşturduğun yer de bence çok şifa veren, çok anlamlı bir yer. Kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum? <chuckles> Ben biraz küçük gösteriyorum yaşımdan ama yirmi sekiz yaşındayım.
Bilmiyorum şimdi büyük büyük konuşmayayım. yirmi beş, yirmi beş demiş olabilirdim.
Evet. <chuckles> Evet.
üç yaş, üç yaş yaş.
Şey ama <clears throat> klibi çok e, değişken yani herkesin bir rutini vardır.
Değil mi? Evet.
Rutinin dışına çıkmak e, fark, zeka işi yani bilmiyorum, inşallah sizin fikrinizdir mi artık yönetmeninizin mi?
Be, ya, e, e, aslında tabii bir ekip işi bu. Herkes bir fikir atıyor ortaya. E, böyle bir sonuç çıktı.
Evet.
E, ben şeyden çok sıkıldım ya. E, hocam diyebilir miyim?
Diyebilirsiniz tabii.
<chuckles> E, atıyorum. Devamlı yürüdüm kliplerde bugüne kadar. Hep bir yerden bir yerlere yürüyorum.
Evet yani klasik odur yani.
İşte bir kız açıyor kapıyı veya bir
Bir manzara.
Tabii.
Evet.
kız kapıyı kapatıyor. Bir şey oluyor.
Aşık oluyorum, kavga ediyorum,
Yani çok
Aynen yani.
ayrılıyorum, değil mi?
görüyoruz ya bunu.
Evet.
Başka bir şey ve bence zaten hani Aileme de verdiğim çok güzel, kıymetli bir hediye oldu. Benim için de
Çok.
Çok güzel, çok güzel.
çok güzel bir anı olmuş oldu yani.
Çok güzel.
Yani mesela klip söyleyince direkt sanki, sanki bir film çekilecekmiş, devamı
Evet.
Dedim.
yapılacakmış gibi geliyor
<laughs>
Değil mi?
bana. Değil mi?
Öyle bir şey oldu.
Evet.
Sanki bir sonraki parçasında da, eserinde de bunu yapmalıymış gibi hissediyorsun.
Evet, ha, evet.
Ben onu da yaptım.
Evet, çok güzel.
Ha.
beş sene önce iki ayrı arka arkaya çıkan iki şarkımın klibinin hikayesi, senaryosu birbiriyle bağlantılı. Çok anlayan olmadı ama onu.
Evet.
Çok.
<laughs> O zaman.
Anlayan vardır mutlaka.
Vardır.
Aslında o
Güzel ama.
Umarım vardır.
yüzden üretmeye devam etmek lazım.
Evet.
Bir anlayan, bir değişen, bir dönüşen, bir gören göz ve zihin mutlaka var ve biz bir yerlere
Kesinlikle.
Mutlaka.
dokunuyoruz. Özdemir Asaf Projesi nedir?
Özdemir Asaf yüz yaşında isimli bir proje.
Ay,
Ee, kendi şiirlerinde çok değerli sanatçılar var o albümde.
ne güzel.
Ee, onun şiirlerinden e, oluşan bir sürü şarkı, bir sürü güzel sanatçı.
Hı hı. Evet.
Ee, ben de varım.
Şiirlerini şarkı olarak söyleyeceksiniz.
Evet, besteledik.
Ama bildiğimiz zaten bir sürü şiiri var bestelenmiş.
Evet.
Yeniler de mi ekleniyor şimdi yüz yaşında olduğu için?
Ya şöyle, e, şimdi bana Murat Doğan yapıyor bunu.
Hı hı.
E, Murat abi bana bir kitap gönderdi böyle. sekiz yüz elli sayfa. Yani her yazdığı her şey var Özdemir Asaf'ın.
Of.
Ben de bir turnede konsere giderken okudum. Üç tane güzel şiir seçtim. O üçünü karıştırdım, bir beste haline getirdim.
Ay ne güzel.
Ondan sonra hatta Olgun Bey aradı beni, oğlu.
Hı hı.
Özdemir Asaf'ın. E, Tuğkan dedi, babamın en güzel şiirini seçmişsin. Şimdi böyle deyince bir yandan sevindim, bu bir yandan da bir yük oldu bende.
Tabii, sorumluluk.
Yani şimdi bunu güzel bir beste haline getirmem lazım.
Evet, evet.
Ondan sonra e, böyle Beatles'a benzer bir beste yaptı. Güzel oldu bu arada.
Ne zaman?
Tam tarihi belli değil ama çok yakında. Yani Haziran diyebilirim.
Yakında. Tamam. Ee, evet, şimdi İskender Paydaş projesinde sürpriz bir isimle düet yapıyorsun.
Ee, ondan daha önce
Sürpriz ismi söylemiyor musun? Israrlı mısın bu konuda?
söylemiyoruz, evet.
Ama niye o zaman soruyorum?
A, İskender abi de söyleme diyor.
Sormuyorum bunu sana. Ya İskender niye söylemesin anlamadım şimdi yani. Aşk olsun ya. Peki Sansar Salvo ile bir hitiniz var.
Evet, o, o da bu yıl çıkacak, ne zaman belli değil.
O da çıkacak. Sıradaki projeler. on dokuz Mayıs'ta Atatürk Vasiyeti albümü çıkıyor. on tane isim var albümde. Biri de sensin. Bu nasıl oldu?
Vasiyet albümü, ee, o da Murat Yıldırım üstlendi yapımını. Çok değerli projelere imza atan bir yapımcı.
Hı hı.
Geçen yılda Fecri Ebcioğlu'nun e, çok değerli bir sanatçıdır Türk müziği için.
Tabii ki. Tabii ki.
E, albümü vardı. Orada da yer almıştım ben. Atlı Karınca'yı okumuştum hatta.
Nasıl mesela seni böyle seçiyorlar? Bu kadar yetenek, çok yeteneklisin tabii ki, bundan bahsetmiyorum da. Nasıl sıyrılabiliyorsun bu kadar yaşıtların ve yeteneklerin arasından?
Değil mi?
Bunu merak ettim çünkü çok kıymetli işlere seçiliyorsun.
Bilmiyorum. Şimdi bir şey deyip ukalalık <laughs> yapmak istemiyorum. Herhalde seviyorlar beni. Sağ olsunlar. Ee,
Farkın ne sence yaşıtlarından?
Yetenek.
Yetenek kesin.
Herkes yetenekli canım.
Hepsi, yani bu jenerasyon değişik bir yeteneğe sahip çünkü.
Evet.
Bir farkın olmalı ve bunu biliyor olmalısın.
Farkı zaten klibiyle ortaya koymuş.
Bilemedim şimdi ondaki şeyini bilmiyorum.
Ben çok titizim işimde.
Hmm.
Tembelim aynı zamanda ama titizim de yaptığım zaman. Yani şöyledir, hep sona bırakırım ama çok titiz bir şekilde yaparım. Hiç kimseye böyle yani çalıştığım insanlara asla çirkeflik yapmıyorum, yüzümü ekşitmiyorum yani.
Ha. İlişkini güzel, yüksek tutuyorsun, saygılı tutuyorsun.
Eee, ya öyle bir de yani tabii ki f- niye olduğunun aslında ben farkındayım ama doğru cevap o değil. Benim vereceğim cevap değil, başkasının vereceği cevap bence.
Hmm. Ama sen farkındasın, farkını.
Yani ya e, e tabii.
Bu önemli bir şey. Bence bu iyi bir şey ya.
Ama o benim açımdan olan, benim doğrum o.
Hmm.
Yani dışarıdan görülen doğru, dışarıdaki doğru zaten. Benim söyleyeceğim şey değil o.
Sanki böyle sorumluluklarının hakkını veriyormuşsun gibi öyle hissediyorum ben sende. Henüz çok tanımamakla ve çok dinlememiş olmakla.
Bunu anneme sormam lazım ya babama.
Anneler şey yapar.
Ben öyle bir çocuk muyum acaba diye de zannetmiyorum ben.
<laughs> Ben öyle bir çocukum.
Biraz böyle ittire ittire böyle yapan bir çocuktum. Bu Vasiyet albümüne geleyim. Vasiyet albümü çok değerli.
Lütfen.
Atatürk'ün sevdiği şarkılar ve türkülerden oluşuyor ve on dokuz Mayıs'ta çıkıyor.
Olmaz mı?
Bir, e, öğretmenle düet yaptım. Atatürk'ün baş öğretmenliğine ithafen e, sevgili Aylin Yeliz'le bir düet yaptık.
Ay ne güzel değil mi?
O da müzik öğretmenliği yapıyor İstanbul'da.
Ne güzel.
E, Bir Fırtına Tuttu Bizi Selanik türküsü diye de geçer.
Hmm. Evet, evet.
E, Murat abi bana bu projeyi ilk söylediğinde dedim ki abi yani kataloğu bilmiyorum hangi şarkılar var. Ben dedim Bir Fırtına Tuttu Bizi istiyorum. Baktı evet var dedi. Tamam dedim, ben bunu söylemek istiyorum. Sonradan e, Atatürk'ün de dokuz rakamı ve on dokuzla çok e, bir bağı var.
Tabii. Bağ var. Aynen.
E, bununla alakalı bir sürü de yazı var internette, merak edenler bakabilir. Bir Fırtına Tuttu Bizi'yi zamanında şöyle bir olay oluyor. Atatürk diyor ki e, gidin, gezin, kimde ne şarkı var, ne eser var, numaralandırın. Yani bir böyle külliyat oluşturun, getirin. Hepsi numaralı bir şekilde e, geliyor. Bir sürü işte binlerce şarkı topluyorlar. Bir Fırtına Tuttu Bizi'nin külliyattaki numarası on dokuz on dokuz.
on dokuz, on dokuz. Hmm.
Bunu gördüm. Bunu yaptıktan sonra bir de yani gördüm.
Yine.
Hepten tüylerim diken diken oldu. Bakalım on dokuz Mayıs'ı bekliyoruz. Bence güzel oldu ya.
Çok heyecanlı değil mi?
Yani benim tarzımın da dışında türkü ilk defa okudum ben. Çok severim, dinlerim, söylerim de ama ilk defa böyle paylaşacağım yani.